Deniz Zeyrek, bu sayılardan yeni anayasa çıkar mı? Nefes yazarı Nuray Babacan dünkü yazısında AK Parti'nin iki bin yirmi sekizden önce bir anayasa değişikliği yapmak istediğini, bunun için de harıl harıl çalıştığını yazmıştı. Yazıda sivil anayasa hazırlamak istediklerine dikkat çeken sevgili Nuray, şimdiki anayasada olmayıp o anayasada olacak içerik hakkında konu başlıkları dışında pek bilgi vermemiştim. En çok merak edilen ilk dört maddenin değişip değişmeyeceği konusundaysa tam bir gizlilik söz konusu. Belli ki çalışmaları yapanlar işi sır gibi saklıyor. Nuray Babacan'ın yazısında ismi geçen yargı ve seçimler başlığından benim anladığım AK Parti için en önemli detaylardan biri, Cumhurbaşkanı'nın kaç defa seçilebileceği ve kaç yıl görev yapabileceğine ilişkin madde. Bugün bu yazıda içerikten çok bu işin ne kadar hayal olduğunu irdelemek istiyorum. İsterseniz somut olgulardan başlayalım. Bir anayasanın yüz birinci maddesinde bir kişinin maksimum iki defa Cumhurbaşkanı seçilebileceği açıkça yazıyor. iki. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, iki bin yedide kabul edilen anayasa maddesi hiç değişmediği halde iki bin on yedideki anayasa değişikliğini gerekçe gösterip üç defa seçildi. üç. Mevcut anayasaya göre Erdoğan'ın yeniden aday olması için iki yol var. Anayasanın ilgili maddesinin değiştirilmesi ve süre ve sayı sınırının kaldırılması. Meclisin seçimlerin yenilenmesi kararı alması. dört. Anayasa değişikliği için en az üç yüz altmış milletvekilinin oyuna ihtiyaç var. Ancak dört yüzün altında bir oyla yapılan bir anayasa değişikliği halk oyuna sunulmak zorunda. Referandumsuz anayasa değişikliği için dört yüz oy gerekiyor. beş. Meclisin seçimlerin yenilenmesi kararı alabilmesi için de en az üç yüz altmış oy gerekiyor. Cumhur İttifakı'nın şu anda Yeniden Refah Partisi'ni sayarsak üç yüz yirmi sekiz, saymazsak üç yüz yirmi dört milletvekili var. Muhalefet sıralarında DEM ve D B P'yi sayarsak iki yüz elli üç, saymazsak yüz doksan dört milletvekili var. Bağımsız milletvekili sayısı ise on iki. yedi. Erdoğan eski yol arkadaşlarının tamamını Yeni Yol, Gelecek, Deva, Saadet ve bağımsızları ikna ederse üç yüz altmış iki oyla istediğin zaman seçimlerin yenilenmesi kararı aldırabilir. Ancak bu sayı referandumsuz anayasa değişikliği için yeterli olmaz. Ancak eski yol arkadaşlarıyla yeniden Refah'ın desteği olmazsa üç yüz yirmi dört ile seçimlerin yenilenmesi kararı dahi aldıramaz. sekiz. Bu çerçevede en kritik parti olarak elli sekiz sandalyeye sahip olan DEM Parti ve Demokratik Bölgeler Partisi öne çıkıyor.
İktidarın DEM'e olan şefkati, meclis çatısı altında Biji Serok Apo sloganlarının atılmasına dahi ses çıkarmayacak boyutlara ulaştıysa, altında hem seçimlerin yenilenmesi hem anayasa değişikliği konusunda DEM'e duyulan ihtiyacın yattığı su götürmez bir gerçek. Şimdi bu sekiz madde ışığında başlıktaki soruya yeniden dönelim. Bu sayılarla seçimlerin yenilenmesi veya yeni anayasa çıkar mı? Soruya yekten evet ya da hayır yanıtını vermek zor. Hayır demek şu nedenle zor. Eski yol arkadaşlarının tavrını kestirmek zor. Zira şimdilerde muhalif görünseler de yarın bir takım avantajlar söz konusu olduğunda biz varız deme ihtimallerini görmezden gelemeyiz. Parti tüzel kişiliğiyle biz varız demeseler dahi milletvekillerinin tek tek iktidar safına geçişini de engelleyemeyebilirler. Malumunuz siyasetçilerde kaz gelen yerden tavuğu esirgememek gibi bir alışkanlık söz konusu. Evet demenin zorluğu da şuradan geliyor. DEM Parti aşırı ilgiden mutlu mesutken dahi iktidara tam güven duymuyor. O nedenle bu süreci mümkün olduğu kadar çok avantajla tamamlamak istiyor. Bu avantajları elde edemezlerse iktidarın beklediği desteği vermeyebilirler. İktidar açısından ikinci olumsuz durumda DEM içindeki gerçek muhalifler. Yapılan kamuoyu araştırmaları, partideki iki kişiden birinin hiçbir koşulda iktidarın işine yarayacak süreçleri desteklemeyeceğini gösteriyor. Ez cümle Erdoğan ve ekibi Nuray Babacan'ın dikkat çektiği gibi ince hesaplar yapsa da sayılar iktidarın elini zorlaştırıyor. Benim şahsi kanaatim bu sayılardan bir erken seçim ya da anayasa değişikliği çıkmayacağı yönündedir. Hatta daha ileri giderek şunu söyleyebilirim. İktidar iki bin yirmi yedi Kasım ayında yapmak istediği erken seçimi yapamayacak ve seçim iki bin yirmi sekizde zamanında yapılacak. Bu durumda ne mi olacak? Yukarıdaki üçüncü maddeye bakarsanız ne olacağı çok açık. Bakalım yanılacak mıyım?